Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. İngilizce dersimize hoş geldiniz diyorum. Sizlerle birlikte bu dersimizde özellikle de Amerikan İngilizcesinde sık kullanılan bir kısaltmayı çalışacağız. Çalışacağımız yapı kinda yapısı. Bu yapıya dair örnek cümlelerimiz yine daha önceki derslerde olduğu gibi var ve bunları da detaylandıracağız. Türkçe tercümelerini de sizlere aktarmaya çalışacağım. Dersimize başlayabiliriz. Üzerinde çalışma yapacağımız kelimenin okunuşu kinda şeklindedir. Sondaki A harfi I gibi okunacak. Kinda. Peki çıkış noktası hangi yapıdır? Bir de bunu görelim, inceleyelim. Çıkış noktası kind of yapısıdır. Konuşma dilinde hızlı söylenerek ve kısaltılarak kinda şeklinde değiştirilmiştir. Anlam olarak sık karşılaştığımız anlamları ise biraz, az çok ve gibi şeklindeki anlamlardır. Her ne kadar konuşma dilinde kinda yapısı çok kullanılsa da yazılı İngilizce'de de artık biz bu yapıyı görüyoruz. Gerek web sitelerinde gerekse bazı yazılı eserlerde bu kullanım artık karşımıza çıkmakta. Sözlüklerin bir kısmı hala bu yapıyı, yani kinda ifadesini bir kelime olarak kabul etmemekteler ve bu kelimeyi yazdığımızda karşılığını da görememekteyiz. Buna rağmen bu yapı gitgide yaygınlaşıyor ve hem yazılı hem konuşma dilinde kendine daha fazla yer buluyor. Örnek cümleler üzerinde yapıyı inceliyoruz. İlk örneğimiz I think it's kinda funny. Sanırım bu oldukça eğlenceli. İkinci örneğimiz I'm kinda busy right now. Şu anda biraz meşgulüm. Diğer bir örnekte devam ediyoruz. I thought I kinda want to make my own name. Biraz ismimi duyurmayı isterim diye düşündüm. Sıradaki örneğimiz The movie was kinda boring. Film biraz sıkıcıydı. What kind of music do you like? Burada what kind of ifadesinin kısaltıldığını görüyoruz. Ne tür veya ne çeşit müziği seversin şeklinde bir sorumuz var. Son örneğimiz You kinda look like my uncle. Sen biraz amcama benziyorsun.
Evet, günlük yaşamda sık karşılaştığımız bir yapıyı, kinda yapısını örneklerimizle birlikte tamamlamış bulunuyoruz. Sabırla buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni derslerimiz elbette ki devam edecek. Bu derslerde tekrar görüşmek dileğiyle sizlere hoşça kalın diyorum arkadaşlar.